Osman
Hacı anne, bu da sizin. Allah hayırlı mübarek eylesin. Tamam. Evet, bize de duanı eksik etme, olur mu? Sağlıklı kentleşme için sürdürülebilir planların titizlikle uygulanmasının çok önemli olduğunu farkındayız. Geldiğimizden beri söylüyoruz. Ee, hem merkezde hem kırsalda hem e, vatandaşlarımızın sorunları çözmek için başlattığımız sürdürülebilir çalışmalardan biri olan Orhaniye'de şuyulandırmayı yakın zamanda tamamlamıştık. Bu proje sayesinde kırk iki bin metrekarelik bir alanı kamuya kazandırmış olduk ve yüz elli adet de imar parseli tapularını dağıtmış bulunduk. Bugün de sizlerle beraber Sayfiye Mahallemizde gerçekleştireceğimiz on bir hektarlık alanda şuyulandırma işlemleri çerçevesinde kırsal mahalle gelişme alanında kalan yüz otuz iki adet imar parselinin tapularını siz değerli vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize inşallah teslim edeceğiz. Tamamlanan bu imar uygulamaları sayesinde yirmi iki bin metrekarelik bir alanı burada kamuya kazandırmış oluyoruz. Yani kamuya kazandırdığımız hizmet alanları da zaten yine sizler için kullandığımız işte parklar, bahçeler, ibadet alanı gibi düşünebiliriz. Bunların on bin metrekaresi park, iki bin dokuz yüz metrekaresi sağlık tesis alanı, dokuz yüz altmış metrekaresi cami alanı, dokuz yüz elli metrekaresi belediye hizmet alanı, bin beş yüz metrekaresi kültürel tesis alanı, sekiz yüz seksen metrekaresi teknik alan ve beş bin iki yüz metrekaresi ilköğretim alanından oluşmaktadır. Bu sayede hem mahallemizin kontrollü ve planlı bir şekilde büyüyecek hem de elde ettiğimiz kamusal alanlarda da sizlerin hizmetini ve yatırımlarının imkanları önü açılacak.
Bu hizmetten memnunuz. Güzel bir şey. Ee, değer katıyor ama bir taraftan da biraz üzgünüm.
Abi şeyi söyledi. Şu listeli tapularla olan kısmı tarım arazilerinde tabii ihtiyacı olan köylümüz vatandaş.
Bu parselleme oldukça, böyle tapular e, imar çıktıkça köyümüz kalabalıklaşıyor.
İ- İdris Ulusoy.